Evet arkadaşlar, bugün size akıllı yemlik, daha doğrusu kendimin yaptığı akıllı yemlik diye adlandırdığımız bu ürünü muhabbet kuşlar için yaptığım bu akıllı yemliği size tanıtmak istiyorum. Gerçekten çok güzel, çok faydalı bir ürün. Bunu herkes kendi evinde rahatlıkla yapabilir. Çünkü yapımı çok kolay, çok basit. Yapacağınız tek şey bu ince dediğimiz çok ince duralit arkalık diye geçer. Çok ucuz bir üründür. Öncelikle arkadaşlar 1, 2, 3, 4 eşit parçaya şeklinde kesilmesi gerekiyor. Bir de tabi <clears throat> kafesinizin o yemlik kısmının derinliğini ölçün. Ona göre yapın. Yani içine girmesi kolay olsun. Ben de kendi kafesime göre uyarladım. Ölçtüm orayı. O ölçüye göre kendiniz o ölçü benimki 5 santim 5,5 santim falan geldi. Şu civarı 5,5. Buralarda aynı 5,5 yaptım. Buralarda aynı. Hızlı yapıştırıcıyla görüyorsunuz. Şuralardan sürüp hızlı sprey sıkarak yapıştırdım. Dikkat etmeniz gereken şu kısım. Bir tanesinin şu bölümünü gördüğünüz gibi kestim. Şuradaki oyukluğu görüyorsunuz. Aynen bu şekilde kesiyorsunuz. Şuralar birazcık daha tabii şey bırakmanız gerekiyor. Tam şey olarak gözükmek için. Ondan sonracıma arkasına bunu dördünü birleştirdikten sonra şuraya bir parça kestim. Şu bölüme. Şu bölümdeki parçayı da aynı şekilde çok az bir şey yüksek yaparak, yani yemin buradan dökülmesini önlemek maksatıyla yapılmıştır. Bir buraya bir de buraya. Ondan sonracıma şuraya bir tane set koydum gördüğünüz gibi. Buradan yem geldiği zaman bu tarafa hemen gitmesin. Kuş buradan yediği zaman buraya külleri şuraya dökülüyor. Burada da bazen yem kaçabiliyor. Yem kaçtığı için direkt buradan dökülmesin diye buraya da bir set attım. Onun da çok faydası oluyor. Bunu da atmanızı tavsiye ederim. Bir de gördüğünüz gibi buralara küçük küçük delikler deldim. Bu deliklerde küçük parçaların aşağı düşmesini sağlıyor. O da çok faydalı. Tavsiye ederim. Küçük ama küçük olması lazım. Büyük olursa yem düşebilir. Onun için dikkat edin ona. Arkadaşlar bir de ben şöyle arkasına şu şekilde gördüğünüz gibi bir aparat attım. Bunun niçin attım? Onu da şu şekilde izah edeyim. Şu şekilde taktığınız zaman Aynen şu şekilde taktığınız zaman buradan gelen yemler buraya düşüyor veya buradan kuş yerken bunun içine düşüyor şuraya. Düştüğü zaman kafesin içi batmıyor yani. Kafesinizin içine düşmüyor pisliği. Ve bunu ara sıra ben haftada bir kere veya bilemedin iki kere çıkar diyorum, döküyorum. Bu komple full doluyor. Boşaltıyorum, tekrar takıyorum. Aynen bu şekilde. Şu şekilde tabii biraz boşluk veriyorum. Bunu da yapmanızı tavsiye ediyorum. Bunu nasıl yapıyorsunuz arkadaşlar? Bunu da göstereyim. Önce şöyle bir ortadaki parçayı görüyorsunuz. Aynen, ama ortadaki parçayı tam buna olacak şekilde ayarlamanız gerekiyor. Yani ölçüyü tam tutturmanız gerekiyor. Onun için yani zaten yapa yapa zaten eliniz alışıyor. Yaparsınız. Yani büyük bir sıkıntısı yok. Ondan sonra ben yanlarına bir de ek olarak şunları attım. Normalde bunu da yapabilirsiniz ama ben şu ekleri yapmanızı da kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü kuş bu taraftan yediği zaman buralara da acayip şekilde yem dökülüyor. Ve kafesinizi temiz tutuyor. Evet arkadaşlar, başka söyleyeceğim şey, siz derinliğini istediğiniz kadar uzak, uzak yapabilirsiniz. Ben bunu haftada bir kere dolduruyorum bu akıllı yemliği. Ve bir hafta boyunca kesinlikle kuşların yemine dokunmuyorum. Eskiden ne yapardık? Alırdık. Eski yemlikleri biliyorsunuz. Üflerdik, tekrar koyardık. Her gün bunu yapmak zorundasın. Ama bunda böyle bir olay yok. Bunu yapmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Evet, akıllı yemliğimiz nasıl çalışıyor? Bir de onun hakkında bilgi vermek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi şöyle içine yemimizi dolduruyoruz. Aynen bu şekilde doldurduk. Bayağı bir dolduruyoruz. Bunu fullleyebilirsiniz istediğiniz kadar. Gördüğünüz gibi yem buraya geliyor. Ondan sonra kuş buradan yemeye başlıyor. Yedikçe aynen şu şekilde bittikçe şuralara da geliyor dediğim gibi. Ben size göstereyim. Şu şekilde. Bittikçe yem buradan akıyor. Bittikçe akıyor. Yani bu buradaki yem boşalıncaya kadar kesinlikle hiç durmaksızın geliyor. Ama dediğim gibi şu set olayını yapmanız şart yani, yoksa yem çok fazla dökülmeye gider yani kuşlar da ziyan eder. Buradan dökülür gider. Bu setler olduğu için yemden de tasarruf ediyorsunuz. Yani hiçbir sıkıntısı olmuyor arkadaşlar. Aynen bu şekilde yem buradan gittikçe buradan dökülüyor. Evet arkadaşlar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim.